Sil sil gitmedi.
<laughs> Al ben vereyim. Anne babada dursun.
Şey yapalım ya.
Sana da çoktur giderdi. Gel.
İbrahim Hoca'nın kucağına alsın. Biz de arkasına mı geçelim?
Gel.
Ha?
Öyle, hepsini çekmeyelim. Hangisi güzel olursa.
Tamam.
Uyuma.
E, tabii.
Hocam şey göremiyoruz.
Tamam, senin gösterdiğin. Açalım. Güzel güzel de uyuyor ya.
Dalmış.
Teşekkür ederiz. Mutluyuz. Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bütün çocuk doktoru hocamıza, kadın doğum İbrahim hocamıza, çocuk doktoru Murat Hoca ile Kahraman Hoca'ya da teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yani sevindik, mutlu olduk. Çok şükür.
Biz aslında bekliyorduk çünkü ultrasonda her hafta, her ay kontrollerinde belliydi kilolu gittiği, önden gitti. İbrahim Hocam söylüyordu. Ama tabii ki biz 5 küsür beklerken birden 6 kilo doğması bizi de şaşırttı. Sağlıklı olması çok şükür güzel bir şey. İnşallah da böyle devam eder.